Ülkemizde her geçen gün araç sayısı artıyor ve bunun yanında bilinçsiz sürücüler de çoğalıyor. Peki bakalım vatandaşa göre trafik kazaları neden engellenemiyor? Sormak gerek. Sizce neden trafik kazalarına bir çözüm bulunamıyor?
Trafik kazaları neden engellenemiyor biliyor musun? Ehliyetsiz araç kullanma, alkol araç kullanma, uykusuz veya çok çok cahilce araç kullananlar.
Peki sizce bunun için ne yapılmalı?
Bunun için ne yapmalı? Mesela biz yoldan giderken biri geliyor zikzak, bir sağa bir sola bir sağa. Dün mesela birini gelirken buraya hemen kaza oldu. Kaza yaptı. Bir genç yolun bir sağına bir. Büyük bir ceza ödemen lazım.
Dikkatsizliğimizden mi diyelim yani. Her türlü şeyimiz var yani trafikte. Yani birbirimize saygısızlığımızdan birbirini geçmek istiyorlar yaşır gibi. O yüzden trafik kazaları kaçınılmaz ülkemizde maalesef.
Sürücülerin bilinçlendirilememesinden kaynaklanıyor. Bu da temelden eğitimden kaynaklanıyor. 40 yaşından sonra yapılacak bir durum değil. İlkokul döneminden başlayacak. Öğrencileri, çocukları bu şekilde yetiştireceksiniz ki gelecekte daha bilinçli davranacak. Ama maalesef ülkemizde bu yok.
Bilinçsizlik. Yani 5 dakika geç gitmek hiç problem olmamalı. Bir 10 dakika geç gitmek problem olmamalı ama maalesef yaşıyoruz bunları, hala önlenemiyor. Kamyon şoförleri zannediyorum biraz daha uzun yol yaptıkları için uykusuz, tam randımansız yola çıkma herhalde daha fazla oran olarak onlarda daha fazla olduğu için kaza oranları daha fazla oluyor olabilir. Kamyon şoförlerinden ziyade aslında burada şoförler odasına belki biraz görev düşüyor. Yani kamyon şoförleri için biraz daha uygun konaklama alanları belki yol kenarlarında yapılsa, dinlenmek için, yemeklerini yiyebilmeleri için, kahvelerini içebilmeleri için yapılsa, kullanımı ne kadar olur tartışmalı ama eminim ki faydalı olacaktır.
Dikkatsizlikten. Sürücülerin bir kere kesinlikle yani yola hakimiyetli, araca hakimiyetini sağlamaları lazım. Acemilik başta gelen sebepleri bunlar.
Hiçbir arkadaşınız kaza yaptı mı, neden?
Yaptığı aşırı hızdan.
Peki sonuçları ne oldu?
Ölüm.
Her önüne gelen ehliyet verilirse önlenemiyor maalesef yani. Özellikle alkol trafiğe çıkmamaları gerekiyor. Ehliyetsiz araç kullanılmaması gerekiyor. Trafik kurallarına uyulması gerekiyor ama maalesef devlet bu konuda yeterli olamıyor herhalde.
Kurallarına uyulmadığı için daha çok hız sürati fazla yapıyor sürücüler. Yani yayalara hiç öncelikle tanımıyorlar. Hani bu ehliyet almadan önce yapılan kurslar çok yetersiz görüyorum ben.
Ehliyet verirken en azından biraz daha öğretici olunabilir. Hani her giden ehliyet kursuna gidip ehliyet alıp çıkmasa daha iyi olabilir diye düşünüyorum. İnsan artık yani görmemek mümkün değil ki. Yani yola çıktığımızda en ufak bir şeyde trafik kazası olabiliyor. Yani insan gaza basmayı bilmediği zaman o trafik kazasıdır sonuçta.
Bu trafikte makas atmalar, Yani trafik ben biraz sorumluluk isteyen bir iş. Her önüne gelen de ehliyet almamalı, alamamalı.
Dikkatsizlik, tedbirsizlik diyebilirim. İnsanların araçlarının bakımlarının zamanında yaptırılmaması, emniyet kemerinin takılmaması, kurallara uyulmaması. Hayır, yayalarda da var. Yeşil ışık yanmazken normalde yeşil ışıkla geçmemiz gerekirken kırmızı ışıkta da yol boşken geçmeye çalışıyoruz. Hani nasıl araçlara kızıyorsak yeşil yanarken geçmeye çalışıyor diye kırmızı yanarken biz de geçmeye çalışıyoruz. Hani yaptırım yok hani cezalar konusunda ülkede. Trafik cezaları biraz daha ağır olmalı.
Çünkü çocuklara da sürebiliyor. Tecrübe lazım bence. Ondan sonra bir de acele yapmamak lazım.
Siz hiç kaza yaptınız mı ya da bir yakınınız yaptı mı?
Ben ufak çaplı kazalar yaptım. Ama yakınlarım da yaptı tabii. Bunda hız etkili oluyor.
Başka ülkelere baktığımızda yani bir şehirde mesela başkentinde 7 tane en fazla sürücü kursu varken Ankara'da bu 193 veya 993 lira çıkabiliyor. İstanbul'da 993 tane yanlış sürücü kursu var. Bir Londra'da niye bu 7 veya İspanya'da veya İtalya'da niye daha az? Bunu araştırmak lazım. Yani halk olarak buna çözüm bulmamız lazım.
Ben 8 sene araba kullandım. 5 senedir kullanmıyorum. Kendim de mesela süratli olduğum zaman hep hata yapıyorum. Trafikte kendimiz yansımayan olayları görmemize rağmen hata yapıyorsak bizde bir sorun var demektir. Yani halkımızda.
Mesela?
Onun için sabırlı olmaları lazım.
Ben bir sefer ehliyetsiz şoförler, böyle gençlerin kullandığı arabalardan şikayetçiyim. Bir de şuradaki trafik var Kumrular Sokağı başında. Bütün dolmuşlar oradan geçiyor. Her an birisine çarpabiliyor. Yani oranın önlenmesi lazım.
Bayram zamanı yaklaştı, trafik kazaları hız kazandı. Peki sizce trafik kazaları neden önlenemiyor?
Araçları bakımsız olduğu için, hızlı kullandıkları için. Yani araçlarını duracakları hıza göre gitmeleri lazım. Yani araçları misal 150-160 km hızla giderlerse durmaları fren mesafesinde imkansız bir şey yani. Ama araçlarını durdurabilecekleri hızla giderlerse Allah'ın izniyle kaza olmaz diyorum yani.